Bal arısı ile tanıştınız mı? Hiç düşündük mü? Sofralarımıza kadar gelerek dilimizi tatlandırdığı kadar şifa kaynağı olan bal hangi fabrikada, hangi mühendis ve ustalar tarafından ve nasıl imal ediliyor? Düşünmek madem insanlığımızın gereği, o zaman gelin hep birlikte arıların gizemli hayatını birlikte inceleyelim. Arılar, hayvanlar dünyasındaki en çarpıcı mühendislik ve mimarlık bilgisine sahipler. Peteklerini iki yönlü olarak örerler. Altıgen prizma şeklindeki petek hücreleri tabanda diğer tarafın hücreleriyle birleşir. Arıların ördükleri petekler her yönden kusursuz bir tasarıma sahiptir. Peki arıların kullandıkları açılar nedir? Yapılan ölçümlerde arıların petek inşa ederken tamı tamına yüz dokuz derece yirmi sekiz dakika açı kullandıkları ve bu hesapta hiçbir zaman en ufak bir sapma olmadığı görülmüştür. Dünyanın her yerinde aynı olan bu bilgi ve beceriler, ünlü matematik dehalarına bile şapka çıkartacak türdendir. Arılar sosyal hayat standartları ile diğer pek çok canlıya örnek teşkil ediyorlar. Kovanda petek örme, yiyecek toplama, arı sütü üretme, kovan ısısını düzenleme, kovanın temizlik ve savunması gibi akla gelebilecek tüm işler, harika bir yardımlaşma ve iletişimle işçi arılar tarafından yapılıyor. Aralarındaki iletişim ile kendilerini inceleyen bilim adamlarını hayretler içinde bırakıyorlar. Kovanda bir dizi karmaşık iş yine bizim maharetli arılara ait. Ve arıların çok gelişmiş parola sistemleri var. Bu sayede dost ve düşman arıları ayırt edebilirler. Aynı zamanda arıların çok gelişmiş navigasyon sistemleri var. Bu sayede güneşin açısına göre yön belirleyebiliyorlar. Göğün parlaklığına, yeryüzündeki işaretlere bakarak ve yolu üzerindeki kokuları algılayarak doğru bir uçuş rotası tutturabilir. Uçuş sırasında kat ettiği uzaklığı hesap edebilir. Besin bırakmak için kovanın en uygun bölümünü tespit edebilirler. Kovanda yapılan dansta hareketlerin frekansını ölçebilir ve bu yolla yiyecek kaynağının uzaklığını anlayabilir. Dikine konulmuş bir kovanda dans edildiğinde güneş ile yiyecek kaynağı arasındaki açıyı hesaplayabilir. Arıların terazileri çok hassas. Bu sayede taşıdığı polen, yani çiçek tozunun ağırlığını bile hesaplayabilir. Son derece kusursuz düzgünlükte altıgen petekler inşa edebilir.
Evet, arıların maharetleri böyle saymakla bitmiyor. Dünyanın en tanınmış bilgisayar dergilerinden Byte'da yer alan bir haber, bal arıları hakkında son derece ilginç bilgiler içermektedir. Dergi, bilgisayarla arı beynini karşılaştırmaktadır. Dergide yer verilen bir araştırmanın sonuçlarına göre arı beyni dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından daha hızlı çalışmaktadır. Bugün en gelişmiş bilgisayar saniyede on altı milyar işlem yapmaktadır. Arı beyninin işlem sayısı ise bunun tam altı yüz yirmi beş katı, yani on trilyondur. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan yola çıkarak bal arısının ya hiçbir mimar ya da mühendisin olamayacağı kadar maharetli bir sanatkar, çiçek nektarını bala dönüştürme yeteneğine sahip en yüksek bir kimyager, ortalama otuz bin arının yer aldığı kovanda hiçbir karmaşaya meydan vermeyecek bir siyaset bilimci, peteklerin altıgen gözlerini yaparken en ince hesaplamalar yapan en dahi bir matematikçi olduğunu iddia edip sözüm ona buna da bilim diyeceğiz. Veya insanı yaratan kim ise insanın ihtiyacını bilerek zehirli bir böceğin eliyle ona şifalı balı yapmayı ilham eden odur diyeceğiz. Evet, dünya üzerinde bozulmamış hiçbir akıl, ne varlığından ne de neye hizmet ettiğinden haberdar olmayan bir zehirli böceğin kendi kendine ya da tesadüfen bu kadar harika sanatı icra ettiğini asla iddia edemez. Sebeplerin gayet sıradan, neticenin muhteşem olduğu her bir süreçte olduğu gibi mucizevi bir balı yapmak da basit bir böceğe yüklenecek bir iş değildir. Ancak her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten bir alimin ilmi ve kudret sahibi bir Allah'ın sanatıdır. Arı da o Allah'ın ilhamıyla hareket eden bir memur ve askerdir.